Ben de gerçekten okudum ve şaşırdım doğrusu. Kaymakamın yani bir arazi alım satımının kendisine göre bir normal bir alışveriş olduğunu ifade ediyor. Sanki kendisi emlakçıymış gibi. Oysa devleti temsil eden bir kaymakamdır hanımefendi. Bir kere bunu bilecek. Burada asıl çarpıcı olan şey şu: Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle özel koruma çevresi alanı içerisine giren ve bu kararnameyle yayınlandıktan sonra satın almış olması çok enteresan. Yani bu araziye çivi çakılamayacağını kaymakam hanım aslında aldığında biliyordu. Ama sonra nasıl oluyorsa Tarım Bakanlığı ile yazışma yapıyorlar. Çevre Şehircilik Bakanlığı ile yazışma yapıyorlar. Oradan görüş alıyorlar. Bu görüşten sonra hanımefendi bir ev yapmak ve salamura tesisi yapmak üzere burayı satın alıyor. Çok ilginç. Bir anlamda orada yasayı bypass ediyorlar, imar yasasını yani. O izinle birlikte başlıyor çalışmalar. Belediye de şerh koyuyor tabii. Yani bendeki imar planına göre özel koruma bölgesi içinde olduğu için ben buna izin vermem diyor. Yani onaylamıyor aslında belediye. Ama buna rağmen bu kalkmış olan, yani Tarım Bakanlığı ve Şehircilik Bakanlığı'na kalkmış olmuş görüşle birlikte kaymakam bu yeri tekrar satıyor. Yani yeri satıyor. Satın alan da bir daha satıyor. Çok enteresan bir biçimde 3 ayda 4 kişi el değiştiriyor. Yarımada özellikle Urla, Karaburun, Çeşme alanı gerçekten çok gözde bir alan. Herkesin gözünün üzerinde olduğu bir alan. Burada tabii devleti temsil eden insanlar, valisiydi, kaymakamıydı. Asla ve asla böyle bireysel çıkar elde etmemeliler. Biliyorsunuz Urla'da da benzer bir şey olmuştu. Kaymakam görevden alınmıştı. Şimdi yine aynı şeyi Karaburun'da yaşıyoruz. Bu tip makamlar devlete hizmet etme makamlarıdır. Kişisel çıkar sağlama alanları değildir. Bir kere bunu bilecek. Eğer bunu bilmiyorsa da devletin kurumlarında kaymakamlık yapmayacak, valilik yapmayacak. Yani bireysel çıkar sağlamayacak. Doğru örnek olacak yurttaşlara, vatandaşlara. Tabii ki yani oraya bir ev ve salamura tesisi adı altında bir şey yaparsanız 3400 metrekare, 3,5 dönüm bir yerden bahsediyoruz. Tabii ki çok değerlenmiştir. Ben burada yapılması gereken şey derhal bu işe Sayın Valinin de İzmir Valisi'nin de el koyarak bu Tarım Bakanlığı'ndan, Şehircilik Bakanlığı'ndan alınan izinlerin iptal edilerek imar durumunun Cumhurbaşkanlığı kararnamesine uygun olarak çevre koruma kapsamına alınması gerektiğini ve o araziye bir çivi çakılmaması gerektiğine inanıyorum. Göreve davet edeceğiz İçişleri Bakanı'nı. Görevden el çektirmesi lazım normalde bu hanımefendiye. Doğrusu budur yani.